Evet, maliye politikasını bitirelim artık değil mi? Şimdi bak buraya kadar olan kısımda şimdi bir not yazacağız ama o nottan önce şöyle yapıyorum. Şimdi bizim ilk çözdüğümüz soru şuydu. Tam sermaye hareketliliği, genişletici maliye politikası, sabit kur sistemiydi. Sonra tam sermaye hareketliliği, genişletici maliye politikası, esnek kur sorusunu çözdük. Daha sonra tam sermaye kontrolü. Bu birinci çözdüğümüz soruydu. İkincisi buydu. Üçüncü sorumuz da şuydu. Genişletici maliye politikası, sabit kur sistemi. Son olarak da tam sermaye kontrolü, genişletici maliye politikası ve esnek kur sistemi sorusunu çözdük. Şimdi bu soruları çözerken şöyle oluyor değil mi? Bak, birinci dengeden ikinci dengeye doğru geçişi belirleyen şey ne oldu? Politika. Hangi politika? Maliye politikası. Nasıl politika? Genişletici maliye politikası. O zaman bu birinci dengeden ikinci dengeye doğru geçerken ilk sorumuzda da I S sağa kaydı. I S sağa kayar. İkinci sorumuzda da I S'i sağa kaydırdık. Üçüncü soruda da I S'i sağa kaydırdık. Son soruda da I S'i sağa kaydırdık. Yani birinci denge noktasından ikinci denge noktasına geçinceye kadar ki e, yani bu aralıkta ne oldu? I S doğrusu sağa doğru kaydı. Birinci dengeden ikinci dengeye geçişte bu şekilde oldu. Peki bizim grafiklerimizde bir de ikinci dengeden, ikinci dengeden üçüncü dengeye doğru bir geçiş oldu. Bu geçişi sağlarken de ikiden üçe geçerken de neye dikkat ediyoruz? Sabit kur mu, esnek kur mu, buna dikkat ediyoruz. İlk soruda sabit kur vardı. L M kaydı. İkinci soruda esnek kur vardı. I S kaydı. B P yatay olduğu için kayamadı. Yatay olduğu için kaymadı. Yani sabit kaldı. Üçüncü soruda yine L M doğrusu kaydı. Son sorumuzda ise hem I S kaydı hem de B P kaydı. <clears throat> Esnek kurun olduğu sorularda o zaman şöyle diyoruz. Politikalar neyi belirliyor? Birinci dengeden ikinci dengeye geçişi belirliyor.
İkinci dengeden üçüncü dengeye geçişi ne belirliyor peki? Kur politikası belirliyor diyoruz. O vakit şöyle yazıyorum ben. Birinci olarak notumuz şunu söylüyor bize. Diyorum ki birinci notta e, maliye politikası I S doğrusunu kaydırırken, yani genişletici ise sağa, daraltıcı ise sola kaydırıyor. Kur politikası, kur politikası ikinci dengeden üçüncü dengeye geçişte, geçişte eğer diyorum şöyle, eğer sabit kur politikası varsa, sabit kur varsa L M kayar, esnek kur varsa, esnek kur varsa bu durumda da I S ve B P kayar diyoruz. B P ama hangi koşulda kayacak? Şu koşulda kayacak. Yatay eksene paralel olmadığı durumda kayacak. Oldu mu? Anlaştık mı? Burası bizim için çok çok önemli. Bu bilgiden hareketle, hani basit yöntem falan diyoruz ya, basit yöntem bu olsun. Bu bilgiden hareketle ne yapabilirsin? Bunu e, düşünebilirsin. Bir notta şunu yazıyorum. Bir başka notumuzda. Diyorum ki ben bu notta da tam sermaye hareketliliğinin olduğu sorularda ikinci denge noktası, kapalı ekonomi denge noktası değil mi ikinci denge noktası? İkinci denge noktası faizden yorumlanır. Faiz, ikinci denge noktasında diyelim şöyle, faizi yorumlar. T S H oldu sorular ikinci denge noktasında faiz yorumlanırken noktalı virgül tam sermaye kontrolünün olduğu sorularda ikinci denge noktasında hasıla yorumlanır.
Bu da bizim için önemli bir bilgi olsun. Önemli bir not olarak karşımıza çıkmış olsun. Kısmi sermaye hareketliliğini anlatacağım size. Merak etmeyin, onunla da ilgili soru çözeceğim. Ama kısmi sermaye hareketliliğinin sorularını para politikasını bitirdikten sonra, yani bunların hepsi bittikten sonra çözeceğim. İyice bir pekişsin burası, bir iyice otursun. Nasıl hareket etmemiz gerekiyor, neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları iyice anlayalım, kavrayalım. Ondan sonra kısmi sermaye hareketliliği sorusunu da çözeceğiz. Burası bizim için çok önemli. Bu işte bizim için basitleştirici bir yöntem olsun. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Burayı not olarak aldıysanız eğer e, daraltıcı maliye politikası sorusu çözeceğim.
Screen alsınlar, screen.
Evet, screenshot, screenshot, screenshot. Ekran fotoğrafı alacakmışsınız. Evet, beceremiyoruz değil mi? Beceremiyorsak Türkçesi var.
Çok güzel estetik olmuş hocam tam da.
Ekran, ekran fotoğraf var. Dur bir de ben bakayım şöyle şuradan şöyle bakayım. Biraz böyle geliyorum, geliyorum. Evet, hatta hatta oradan ekrandan mı baksam? Dur ekrandan bakayım. Ben çıktım görüntüden şu anda. Evet.
Çok güzel durmuyor mu?
Evet, gerçekten güzel duruyor, değil mi?
Evet. İşte şu an alabilirler artık.
Evet, alın bakalım. Aldıysanız eğer siliyorum ben burayı. Peki şimdi hep genişletici genişletici çözüyorsunuz hocam. Bir de daraltıcı çözün diyen arkadaşlarımıza gelsin. İstek parçası gibi oldu bu. İstek şarkı, istek soru, istek sorunuzu çözeceğim şimdi. Ama bir tane çözeyim değil mi? Yani o daral, bu bütün hani genişletici maliye politikasında tüm olasılıkları gördük. Burada da tüm olasılıkları görmemize gerek kalmasın. Bir tane daraltıcı soru çözeyim. Hadi bakayım sizin için. Her şey sizin için. Her şey sizin için. Bu yıl sizin yılınız olacak diyoruz. Peki. Tam sermaye hareketliliğinin, yani T S H. Niye tam sermaye hareketliliği sorusu çözüyorum? Tam sermaye kontrolü değil de. Çünkü tipik durum o. Ve bize de sordukları soru bu konuyla ilgili bugüne kadar hep bunu sormuşlar. Diğer tam sermaye kontrolü ve kısmi sermaye hareketliliğini sormazlar demiyorum. Ha bir şey diyeceğim. Hani hep bunu söylüyorum ama şimdi tam sermaye kontrolünde B P doğrusunun dikey eksene paralel olduğunu, kısmi sermaye hareketliliğinde B P doğrusunun pozitif eğimli olduğunu, tam sermaye kontrolünde K'nın sıfır, M P M'nin marjinal yeterli yüksek olduğunu, bunları sormuşlar ha. Tamam, bunları sormuşlar. Bunlar önemli. Evet, tam sermaye hareketliliğinin olduğu bir ekonomide hükümetin uyguladığı daraltıcı maliye politikasının D M P diyelim. Evet, sabit kur mu olsun, esnek kur mu olsun diye soruyu kime soruyoruz? Burada kimse olmadığına göre yönetmenimize soruyoruz. Sabit kur mu olsun, esnek kur mu? Sabit olsun dedi. Peki.
Bıktık ya esnekten.
<laughs> Sabit kur sisteminde ekonomiye etkileri neler olur diye sorduk. Evet, şimdi sorumuzun çözümüne bakacağız. Bakalım şimdi sorumuzun çözümüne. Tam sermaye hareketliliği var. Hükümetin uyguladığı daraltıcı maliye politikası var. Yani kamu harcamaları azalıp vergilerin artması söz konusu olabilir. Ve aynı zamanda ne varmış? Sabit kur sistemi var. Sabit döviz kuru sistemi var. Ne yapıyoruz biz burada? Tam sermaye hareketliliği varsa eğer B P doğrusu yatay eksene paralel çizilir diyoruz. B P doğrusu yatay eksene paralel çizilir. Maliye politikası I S'i kaydırır. Daraltıcı olunca I S sola kayar diyoruz. Pekala, sabit kur sisteminde Merkez Bankası kura, döviz kuruna müdahale edecektir diyoruz. Merkez Bankası döviz kuruna müdahale edecekse bu sorunun çözümünde, bu sorunun çözümünde o zaman ne olacak diyoruz? Bu sorunun çözümünde Merkez Bankası eğer kura müdahale edecekse böyle bir durumda o zaman L M doğrusu ikinci dengeden üçüncü dengeye geçerken kayacak. Ve aynı zamanda bu sorunun cevabında kur artar veya azalır diye ifade edeceğimiz şey doğru olmayacak. Kurda artma veya azalma eğilimi olabilir ama kur artar veya azalır doğru olmaz diyoruz. Anlaştık mı bu konuda? Anlaştık mı? Evet. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi sorumuzu çözelim. Yani burada Merkez Bankası kura müdahale eder diyoruz sabit kur olduğu için. Peki grafiğimizi çiziyorum şimdi. Bu tezgahın üstüne malzemelerimizi koyduk.
Ve bu malzemeleri koyduktan sonra da ne yapıyoruz? Tek tek bunları kullanacağız. Tam sermaye hareketliliğiyle B P doğrusu yatay eksene paralel olacak, tipik durumda olacak. I S doğrusunu şu şekilde tipik negatif eğim çiziyoruz. L M doğrusunu bu şekilde tipik pozitif eğim çiziyoruz. Birinci denge noktamızda dünya faiz oranı seviyesinde I bir olacak ve gelir düzeyimizde şöyle Y bir olacak diyoruz. Peki o zaman burada birinci denge noktasında I S L M B P eşitliği var. Burası bizim için başlangıç açık ekonomi denge noktasıdır diyoruz. Bak şöyle bir not da yazmıştık hatırlıyorsan. Dedik ki tam sermaye hareketliliğinin olduğu sorular faizden, tam sermaye kontrolünün olduğu sorular gelirden yorumlanır demiştik. Bu nerede karşımıza çıkıyor? Şurada karşımıza çıkıyor. I S doğrusu ne tarafa kayacakmış? Sola doğru kayacakmış. Ben I S doğrusunu sola doğru kaydıracağımı düşündüğüm, bildiğim için ne yaptım burada? Bu I S'i daha sağda çizdim. Yani daha solda çizmedim. Çünkü grafikte burayı kullanacağım. Peki daha önceden de söylemiştim. Özellikle klasik sınavlarda bu son söylediğim şey çok işinize yarayacak ya da çok buna dikkat etmeniz gerekecek. İkinci denge noktamız burası. İkinci denge noktasına geldiğimizde faiz azaldı. Hasıla düzeyi o da ne oldu? Azaldı diyoruz. O vakit burada ikinci denge noktasında I S ile L M'nin kesiştiğini görüyoruz. Burası da kapalı ekonomi denge noktası. Söylediğim şey bu işte. Kapalı ekonomi denge noktası tam sermaye hareketliliğinin olduğu sorularda faizden, tam sermaye kontrolünün yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olduğu sorularda hasıladan, gelirden yorumlanır diyoruz. Peki burada faiz dünya faiz oranının altına inmiş, faiz düşmüş. Faiz bizde daha düşük, dünyada daha yüksekse o zaman böyle bir durumda ülkeden yabancı sermayenin çıkışında bir artış ortaya çıkacak. Bak ülkeye yabancı sermaye girişi azalır da diyebiliriz ama azalır demekten öte çıkışında artış olur demek daha manidar oluyor. Peki böyle bir durumda ülkenin döviz arzı, yani ülkedeki toplam döviz miktarı azalır.
Döviz kıt hale geleceği için kur ne olur? Artar diyoruz. Peki kur artar mı, artma eğilimine mi girer? Hemen neye bakıyorum? Kura bakıyorum. Sabit kur var. Merkez Bankası kura müdahale eder. O zaman kur artmaz. Kur artma eğilimine girer diyoruz. Diyelim ki ben hani sayın yönetmenimiz Etrabi Hanım'a hangi kur olduğunu sorduğumda esnek kur demiş olsaydı o zaman bu soruyu şöyle çözecektik. Kur artmış diye çözecektik. Kurdaki artışın ihracat ve ithalat üzerine etkisini inceleyecektik. Oysa şimdi sabit kur olunca kurda artma eğilimi var. Hafiften kur artmaya başlamışken hemen Merkez Bankası müdahale edecek. Ne yapacak bu müdahaleyi yaparken? Piyasaya döviz alacak veya satacak ve bunun karşılığında T L alıp satacak. Dövizi satıyorsa T L alıyor. Döviz alıyorsa T L'yi satıyor. Tam tersini yapıyor. Bu sorularda hep şöyle yapıyoruz. Kur artmış. Niye artmış? Döviz arzı azaldığı için artmış. Yani döviz kıt hale geldiği için artmış. O zaman ben ne yapacağım? Dövizi bol hale getirmek için piyasaya döviz satıyorum. Dövizi sattım. Karşılığında T L'yi ne yaptım? Piyasadan aldım. Piyasadan T L alıyorsam o zaman para arzı ne olur? Azalır. Para arzı azalırsa da bu durumda L M doğrusu ne tarafa doğru kayar? Sola doğru kayar diyoruz. Buraya kadar anlaştık mı? Bak ne yaptı? Kurdaki artma eğilimini önlemek için dövizi bol hale getirdi. Kuru düşürmeye başladı eski düzeyine kadar. O zamana kadar dövizi sattı, T L'yi aldı. Piyasadan bu defa T L'yi çekti. Para arzı azaldı. Para kıt hale geldi. L M sola doğru kaydı diyoruz. Peki o zaman ne yapacağım ben burada? Şu L M doğrusunu sola kaydıracağım ama bu kadar değil, şu kadar değil, o kadar değil, şuraya kadar. Yani B P ile I S'nin kesiştiği yere kadar kaydıracağım. Neden? Çünkü burada açık ekonomi dengesi için ne lazım bize üç nolu noktada? L M lazım. I S ile B P zaten kesişmiş. O zaman faiz tekrar dünya faiz oranı seviyesine kadar ne yaptı? Çıktı, arttı. Burada aynı zamanda faiz ne oldu? Sabit oldu. Bak faiz düştü, arttı ve sabit kaldı. Hasıla peki gelir. Gelir ne oldu? Tekrar azaldı diyoruz. O zaman buraya geliyorum ben. üç nolu noktada I S, L M, B P eşitliği var diyorum. Burası da nihai açık ekonomi denge noktasıdır diyorum. Peki o zaman burada ben diyorum ki nihai etkiyle, nihai etki dediğim burası dışa açık ekonomi incelediğimize göre birinci denge noktasından birinciden üçüncü denge noktasına doğru geldiğimizde, yani şu birinci denge noktasından üçüncü denge noktasına geldiğimizde ne oldu? Faiz aynı kaldı. Hasıla ne oldu? Hasıla azaldı. O zaman nihai etkiyle faiz sabit kalır. Hasıla ne olur? Azalır. Politika etkin mi değil mi? Değil demiyorsunuz değil mi? Neden? Çünkü bu zaten daraltıcı. Daraltıcı da amacım benim geliri azaltmaktır. O zaman amacıma ulaştığıma göre politika etkindir diyoruz. Peki burada dışlama etkisi var mı yok mu? Bu sizin ödeviniz olsun. Olur mu? Dışlama etkisi var mı yok mu? Bu ödeviniz olsun. Bunu bana Instagram'dan mesajla yazın. Bana Instagram'dan mesajla yazanlar oluyor. Verdiğim ödevlerin cevaplarını yazanlar var. Ve siz de muhakkak yazın, olur mu? Neden dışlama etkisi var? Neden dışlama etkisi yok? Var mı yok mu? Bunun gerekçesini, cevabını bana yazarsanız ben de size doğru söylüyorsun ya da yanlış söylüyorsun şu nedenle diye cevabını vermiş olacağım. Anlaştık mı? Burada cevabını vermiyorum. Peki bak gördüğün gibi burada biz ne yapmış olduk? Daraltıcı maliye politikası. Aynı şeyler var farkındaysan. Farklı bir şey olduğunu görmüyoruz burada. Diyelim ki daraltıcı maliye politikası derse bu şekilde yapacağız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Biz burada hep böyle yaptık ya. Bir tane sınav sorusu galiba iki bin on altı yılının K P S S sınavında sorulmuş bir soruydu. Şimdi I S doğrusunu sağa veya sola doğru kaydıran etkiler. Bak I S doğrusunun sağa kaymasına yol açan etki otonom harcamaların artmasıydı hatırlıyorsan eğer. Bu otonom harcamalar içerisinde artı C sıfır, artı I sıfır, artı G sıfır, artı X sıfır, eksi M sıfır var. Şimdi burada bunun artması için, otonom harcamaların artması için C'nin, I'nın, G'nin, X'in ve M'nin, bu X'in artması M'nin ne olması gerekiyordu? Azalması gerekiyordu. Şimdi biz kamu harcamalarındaki bu artışa genişletici maliye politikası diyorduk. Burada bir de ne vardı? Nişanlılarımız vardı bizim. Artı C T R sıfır, eksi C T sıfır şeklinde. Bu artacaktı. Bu da ne olacaktı? Azalacaktı. Bu anlat, bu soruyla alakasız bir şey anlatıyorum sana. Bu da yine ne oluyordu? Genişletici maliye politikası. Şurası da genişletici maliye politikası. O zaman I S'i sağa kaydıran iki etkiden biri otonom harcamaların artması, diğeri genişletici maliye politikasıydı diyoruz. Bak iyi dinle beni.
Peki biz hep sorularımızı böyle yaptık. İşte o iki bin on altı yılındaki sorulan sınav sorusunda ne demiş biliyor musunuz? Bir ülkedeki ithalat kısıtlama politikası demiş. Yani ithalatın azalması politikası demiş. Bak, ithalatın azalması maliye politikası değil ama I S doğrusunu yine sağa kaydırıyor. Yani bu soruyu, bu soruyu şöyle dersek, ithalatın kısıtlaması dersek bu genişletici maliye politikasında çözdüğümüz sorunun aynısı olur. Ama birinci dengeden ikinci dengeye geçişi sağlayan I S kayması maliye politikasıyla değil de buradaki otonom harcamalardaki artışla gerçekleşir. Güzel bir soru değil mi? Güzelce sormuşlar. Yani sen ne yapıyorsun? Hep maliye politikası, maliye politikası, maliye politikası diye çözüyorsun. Ama adam sana birden pat diye başka bir şey soruyor. Uyanık olacaksın. Uyanık olmak gerekiyor. Anladık mı? Yani buraya kadar sorulan sorular I S'i sağa kaydıran genişletici maliye politikası, I S'i sola kaydıran bu soruda olduğu gibi daraltıcı maliye politikası soruları otonom harcamalardaki değişikliklerden herhangi birisi aracılığıyla da sorulabilir. Ona da dikkat etmek gerekiyor diyoruz. Evet, bu da bir istek soruydu. İstek parçamızdı. Nasıl ki istek şarkılar istiyorsunuz Etrabi Hanım'la benden, <laughs> yönetmenle benden. Ee, istek sorular da istiyorsunuz. İstek sorularınızı da bu şekilde karşılamış olduk. Yeni istek şarkılarımız olacak. Merak etmeyin. Etrabi'den de sözünü aldık. Yeni bestelediği şarkıyı ilk defa İndeks Akademi stüdyolarında makro iktisat dersinde söyleyecek. Evet, ilk defa makro iktisat dersinde söylemesinin sözünü aldık. Bu da bizim ayrıcalığımız olsun değil mi? Ya böyle kendi kendime böyle işte e, ayrıcalıklar <laughs> yaratmaya çalışıyorum. Evet, evet sözümüzü aldık değil mi Etrabi Hanım?
Evet hocam, olmasa bile değilse de sizinle yapacağım onu.
Evet, ama ilk defa makro iktisat dersinde söyleyeceğiz onu.
Yani makro iktisat dersine söz vermeyeyim de sizinle yapacağım.
Bak şimdi ne oldu gördün mü? Yavaş yavaş <laughs> değişiyor.
Hayır hayır, şöyle şey telif hakkı almam şeyi almamışım ya. Telif hakkı ne ya? Yeni bestenin bir şey almıyor ya, ondan dolayı.
Hmm, anladım. Tamam, neyse bir parçasını, bir parçasını söyleriz.
Ama sizinle yapacağım.
Bir şey olmaz artık. Ne yapalım?
Tamam tamam hocam.
Tamam.
<laughs>
Ama şey tabii düeti benimle yapacakmış. Onun sözünü veriyor.
Aynen aynen.
Evet. Umarım onu söyleyebilirim. Öyle her şeyi söyleyebilir miyim <laughs> bilmiyorum yani. Evet. Peki e, bundan sonraki derslerin birisini de ben söyletirim, <laughs> merak etmeyin Etrabi. Böyle küçücük bir parça. Çok güzel olmuş çünkü ben dinledim. Tam size yazılmış. Sizin için yazılmış. Bu yıl bizim öğrencilerimizin yılı olacak. Benim öğrencilerimin yılı olacak. Diyorum ya, o şarkı da ona cuk diye oturmuş. Peki e, ne yapıyoruz? O zaman bundan sonraki dersin konusu para politikasının etkisini inceleyeceğiz. Para politikası uygulamalarını inceleyeceğiz. Herhalde bundan sonraki bir iki üç tane videoda da bunu bitirmiş oluruz. I S L M bitmiş olur. O vakit ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın. Ders çalışmayı unutmayın. Ders çalışın. Görüşmek üzere bir sonraki derste, videoda. Kaşlarımızı çatmıyoruz. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.